Okulda kullanılan kaynaklar nelerdir? Okul ortak kullanılan bir alandır. Ortak kullanılan araçlar nelerdir? Kaynakları tasarruflu kullanmaktan neler anlıyorsunuz? Haydi soruları cevaplayalım. Elektrik, su, doğalgaz okulda kullanılan kaynaklardır. Aydınlatma ve elektrikli araçların çalışması için elektrik gereklidir. Temizlik içinse su en önemlisidir. Su olmazsa temizlik olmaz ve hastalıklar artar. Isınma için de günümüzde en çok doğalgaz kullanılıyor. Doğalgazın yakıldığı makinede su ısıtılır. Isınan su borularla sınıfa taşınır. Radyatörlerden geçerek sınıfı ısıtır. Kullanılan tüm kaynaklar harcanır. Hepsinin de bir ücreti vardır. Kaynakları sorumsuzca kullanmak, boş yere harcamak hem doğaya hem de ekonomiye zarardır. Bundan dolayı kaynakları dikkatli, özenli kullanmak gerekir. Aydınlık bir zamanda ışık açılmaz. Işık açıksa da kapatılmalıdır. Su boş yere akıtılmamalı. Açık gördüğümüz musluğu bana ne demeden kapatmalıyız. Yine ısınmada tasarruflu olmak için pencereler açık bırakılmamalıdır. Kaynaklar dışında sınıftaki akıllı tahta, sınıf dolabı, panolar, sıralar ortak kullanılan eşyalardır. Eşyalar ne kadar özenli kullanılırsa o kadar uzun süre dayanırlar ve masraf çıkarmazlar. Sorumlu, bilinçli bir kişi hem kendi eşyalarını hem ortak eşyaları ve kaynakları özenli kullanır. Çevresine zarar vermez. Kullandığı eşyaları korumak için sorumluluk alır. Açık pencereyi kapatır, dikkatsiz olanları uyarır. Siz de okulda kullanılan kaynaklarla ilgili bir afiş çalışabilirsiniz. Bu afişiniz ile diğer kişileri etkileyebilirsiniz. Afişinizi gören yaptığı hataları tekrarlamaz, dikkatli davranabilir. Afişinizin başarılı olması için etkileyici bir slogan bulmanız gerekir. Kısa ve etkileyici bir slogan. Sloganla ilgili de görsel elbette.